Kapatamıyorum. Şu an yayın açtığım için yine. Anlaştık mı? <clears throat> Ay, ya ben az önce şaka yapacaktım. İşte çok önemli bir şey konuşacağız. Önemli önemli deyip saçlarımı konuşacağız diyecektim. Yayınım dondu, konu böyle bir şaka yapamadım. <laughs> Öyle yayınımı suratıma kapatmak zorunda kaldım. Yani. Heveslendiğim her şeyin sonu böyle oluyor. Ay şuradan şu şarkı çalsın. Bunu dinliyordum. Her milimim. Teşekkür ederim.
Temmuz ayı masaldı sanki, sonunu göremedik.
Kaşlarım
Tuzlu bir rüzgar saçımdan esti, gözlerim bulanık.
bir açıldı rengi, bir anlamadım. Yok gibi gözüküyor. Kaşlarımı da mı boyatsam?
Karanlık yüzünü göremedim. Sessizce saklardım yeminlerimi. Kırmışım güvenini. Farkında değildim, beni sen değiştirdin. Ah, neden bana güvenmedin?
Ay bu da çok dram dram.
Bir
Mahvoluruz burada ha.
seni istersen bizi hapsettin.
Şarkı önerin bana.
Seni böyle kaybettik. Niye beni olduğun gibi kabul edip sarıp öpemedin?
<laughs> Ayağım.
Bence hiç sevmedim.
Ayağım sıkıştı da pardon.
Umutsuzluk sarmış seni.
Şöyle pembeli bir ruj sürelim de.
Her milimimi tanıyan birine bakar oldum artık yabancı gibi.
Bak bu güzel oldu. Bir oturamadım ha.
Şimdi bir de pencereni düşünüp dursak burada dokunabilirim.
Bir bana uzaksınız bir de siz şu an. Bana şöyle yakın olun. Uzaklaşmayalım. Üzülürüm.
Sessizce saklarım yeminlerimi.
Evet.
Bırakmadın hiç bende izini.
Böyle okeyiz.
Farkında değilsin, beni sen değiştirdin.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Ne oluyor dostum?
Dışarıda kıyamet kopuyor. <laughs> Benim korku yayını. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Ay şaka bir yana artık yeter, sıkıldım ben. Yalın küçücüğümle bir başlayalım değil mi? <gasps> Dur dur şunu açalım. Bu şarkıyı bilenleriniz var mı? Var ya, net biliyorsunuzdur. Net biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da artık biliyorsunuz. Hazır mısınız? Açıyorum. Sizce hangi şarkı? Şöyle başlıyor. Dumlala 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 dumlala. Yalnız benim şarkıları anlatma şekli. Dumlala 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 dumlala. Bir şey yazmış. Senin gözlerin yeşil miydi lan? Lens var ya. Bak. Lan falan da ayıp oluyor yani. Bir kadına lan diye hitap edilir mi? Lan. Yok ötesi berisi. İlerisi gerisi. O güzel gözler onun. Delisiyim delisi. Açıyorum. Evet denmez. Artık erkekler kadınlarla nasıl konuşulması gerektiğini öğrenmek zorunda. Karşınızda erkek yok. Kadın var. Erkek kadın ayırmıyorum bu arada. Ama üslup önemli. Aslında bu arada arkadaşlar benim saçımı boyatmadım ben. Saçımın doğal halini sormuşsunuz, doğal rengini. Ben saçımı boyatmadım. Saçımın doğal rengi dibindeki rengi bakın. Benim yalnız gece <laughs> lambasını her şekilde kullanmam. Süper bir şeysin, süper bir icatsın. İyi ki varsın. Kahveyi döküyordum. Sen olmasan ben ne yapardım? İyi ki varsın. Çok işime yarıyorsun. Dur böyle şey olacak. Saçımın <laughs> dibindeki rengi arkadaşlar benim rengim. Ucu da aslında aynı renk yani. Saçımı eşitledik gibi bir şey yaptık. Aa, saçlarım ne güzel parlıyor. Yani ekstra bir siyah boya falan kullanmadık. Koyu kumral zaten benim saçlarım. Gözlerim de kahverengi. Öyle.
Saçım bundan sonra hep kısa kalmayacak. Saçımı niye kestirdim? Şu yüzden kestirdim. Benim saçlarım uzuyordu, evet. Uzundu bir tık. Ama şey uzuyordu böyle, hani yıpranmış uzuyordu. Ben saçlarımı çok düzleştirdiğim için saçlarımın uçları çok yıpranıyordu. Böyle yanık yanık uzuyordu. Ben de bundan rahatsız oldum. Kırık saçtan nefret ederim. O yüzden böyle daha clean dursun diye, temiz dursun diye kestirdim. Kötü mü yaptım? O iyi olmadı mı? Ben gayet beğendim.
Kalbim var ya, ortaya çıkacak. Ay, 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 ay.
Kaynaya kaynaya Allah muhafaza. Herkesi yakacak. Vay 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 vay.
Hey! Kulağımda kulaklık vardı, aklım çıktı. Sorry. Gerçekten üzgünüm bu olay için. Kısa saçlarımla benim bir fotoğrafımı mı çeksek? Kırılıyordu. İki tane Instax'ım var bakın. İkisi de en sevdiğim renklerden. Mor en sevdiğim renklerden biri. Pembe de hiç <laughs> sevdiğim renklerden biri ama çok kullanırım. Çok kullanırım. Sevmesem de.
Hiç özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni.
Mesela pembeyi çok sevmem.
Bilmiyorum ama ben sadece mutluyum.
Ama kullanıyorum.
Ah şu gönül gözünden görmek dedikleri var ya, seni her halinle seviyorum.
Tatlı buluyorum. Bunda yok galiba film.
Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez.
Sarılsak. Galiba bunun da filmi yok.
Ana dünyaları değişmez.
Deneyeyim.
Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim.
Filmim yok.
Karanlığa döneceğim. Oh, küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme.
Bitmiş bakın.
Gidersen öleceğim.
Yapacak bir şey yok.
Karanlığa döneceğim.
Benim bakın defterim var burada. Bunun içinde o kadar kişiyle fotoğraf var ki ama en başında annemle bir de babamla var.
Annişim ve babişim. Linda'ma bakın. Benim köpeğim var biliyorsunuz değil mi? Lindam.
Niye bilmiyorum ama ben sadece senle mutluyum. Ah şu gül gözünden görmek dedikleri var ya, seni her halinle seviyorum.
Şimdi ben tek tek göstermek istediklerim var.
Bütün gün
Burada ben varım full. Kendim varım. Şurada yine ben varım. Bu ne çekiminden biliyor musunuz? Ben peri oldum ya. Peri olmaya çalıştım. Orada arabada makyaj yaparken burada kahveyi çekmişim. Güzel çekmişim. Bakın. Ben mesela benim bu fotoğrafımı telefonun arkasına koymayacaksa çok sevdiğim birisi, ben niye yaşıyorum? Evet, ben bunu birinin telefonun arkasına koyayım bari. Çok güzel çıkmışım ayol.
Sarılsak bana yetmez. O ana dünyaları
Yetmez. Küçücüğüm her şeyim. Bakın burada kim var? Bu eşeği tanıyan var mı? Aysude. O da var. Aşkım. Askim askim askim. Öyle bir sürü kişi var aslında. Burada da hepsini göstermeyeyim ya. Bir on beşe yakın kişi var burada defterde. Burada daha deftere koymadıklarım da var bu arada. Şurada kıyı köşede. Kedilerim falan var. Öyle. Evet.
Ne konuşalım ayol? Konuşacak bir şey de yok ki. Çok şey var da konuşasım yok. Şeyleri böyle saçma sapan. Alyacığım teşekkür ederim. Ne güzel şarkılar çalıyor benim Spotify'ımda, anlamadım ki. Okullar açılıyor, evet. Ama ben okula gitmiyorum ki. Fırtınalara şahit. Eskidendi, eskiden. Gitmiyorum artık okula ben. Büyüdüm. <laughs> Şaka. Gideceğim ama gitmek istiyorum. Üniversite okumak istiyorum. Yani üniversite güzel bence. Bence üniversiteye gitsek güzel olur. Gözlüklü halimi çok mu özledin? Takayım gözlük. Durun eski gözlüğümü bulayım. Yani <laughs> bu arada ben e, yayın açacağım diye <laughs> giyindim de şey sadece üstüm gözükecek diye, altım gözükmeyecek diye altıma şöyle bir eşofman giydim. Nasıl? Tam bir moda ikonuyum değil mi? <laughs> Süperim. Gelin çiçeği. Pasaport. Çanta. Kurdele. Kurdele. Boş gözlük kutusu. Makyaj çantası. Islak mendil. Eski olmayan gözlük. Allah Allah, bu gözlük nerede ya? Arkadaşlar. <laughs> Burada Mars uyuyormuş. Hayvan ne olduğunu şaşırdı. Şşt. Ne haber? Ne oldu? Ne oldu? Nasıl mırlıyor? Nasıl mırlıyor? Ağzını burnunu yerime. Duydun mu? Oh. Öptüm valla. Ben gözlüğümü bulamıyorum ya. Heh, annem gözlükleri buraya kaldırmış. Hadi gözlüklerimi deneyelim benim. Aa. Kurban olurum ya Mars'ıma. Ya ben Pinhani dinlemek istiyorum ya. Sebepsiz ben Pinhani'ye aşığım ya. Beni sen inandır. Bunu dinleyelim. Hazır mıyız? Gözlük deneme oyunumuza. Hoppa.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, şiir yazdım aslında.
Böyle bir gözlüğümüz var. on üzerinden puanlayalım.
Karıştırdım tüm renkleri. Hata yaptım tabii.
Yani ben bunu çok bir sevemedim.
Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini.
Kaçırmış kendini bazen yaşlı göz.
Bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri.
<laughs> Böyle şimdi çok küçüldü.
Bazen
Bunu geçelim.
artık çok uzaklaştım
Şöyle bir eski gözlüğüm değil ama ona benzediği için aldığım bir gözlüğümüz var.
senden, göçmen kuşlar gibi çok geç kaldım halde.
Bu no ya. Bu çok böyle öğretmen gibi oldum. Bir de saçım da kısa olunca.
Geçmiş hala küçükken çok inanmıştım.
Hani böyle şey, anladın mı? Hmm. No. Bu da güzel değil. Güneş gözlüklerimiz var. Huu. Buna bayılıyorum. Bu güzel bir gözlük. Böyle bir de bunun üçgenlisi var.
Bunu çok sevemedim. Ben bu gözlüğe aşığım ha. Ben buna aşığım işte bakın. Yani bu benim gözümden çıkarmayacağım bir gözlük. Güneş gözlüğü. Dışarıda gözüme yapışacak bu benim. Çok beğeniyorum bunu. Bu bayağı iyi. Şöyle bir gözlüğümüz var. <laughs> Yani çok e, şey bir gözlük. Kışın kullansam sağlıklı bir gözlük. Ama çok da böyle kullanılmaz gibi. Yani ben bunu çok beğenerek almıştım. Hani gerçekten çok beğenerek almıştım. Dedim ki hani wow ne kadar güzel bir gözlük. Hani bak şu gözlüğü. Wow'layıp aldım. Dior'un gözlüğü bu. Ve bir iki kere falan taktım. Çok yakışmıyor bana. Ne haber anne?
İyi, telefonumu alabilir miyim?
Buyurun.
Çay içersen.
Birazdan kapatacağım, geleyim.
Hmm.
Şöyle bir gri gözlüğümüz var. Bir şey söyleyeceğim. Benim beyaz Prada gözlüğüm nerede?
Abisi burada.
Ay şu çantanın içine ver, çantayı versene bana bir. Galiba ben onu kaybettim ya.
Maşallahım var o konuda canım.
Ne diyorsun?
Ay ben bir şey demiyorum. Sen diyorsun. Beyaz. Görmedim. Siyahını gördüm de beyazı görmedim.
Şey poşet, ben o gün hangi davete gittim? Purist. O gün benim elimde bir poşet vardı.
Evet.
Karton.
E, burada getirdiler işte o.
Geçen bak yorum okudum, tamam mı? Beyaz Prada gözlükle ilgili. Bir sene önce takmışım. Dedi ki takipçilerimden biri yapmıştı. Onu hiç unutmuyorum o yorumu. Yıllardır kaybolmayan tek beyaz gözlük Prada diye.
O da nazara mı geldi? Hmm. Yapacak bir şey yok. Kaybettiğine emin misin? He?
Galiba bir yerde bıraktım ben onu.
Çantalardadır.
Da nerede?
Ne yapacaksın gözlüğü ya gece gece?
Gözlük deniyordum, onun yokluğunu fark ettim.
Allah'ım denememiş olmsan yani gözlüğün farkında değilsin yokluğunun. Anladın.
Neyse eski gözlüğümü takayım da.
Aynen. Eski Feride.
Merhabalar efendim. <laughs> Ne habersiniz? Hayat nasıl hayat? Gözlüğümü kaybettim de yine bir tane daha. Rutin haline geldi. E süper. Süper. Of. Yani gerçekten.
Al sana bir beyaz gözlük.
<laughs>
Ay, ama beyaz.
Evet, bu beyaz gözlük yeni beyaz gözlüğüm arkadaşlar. Doğa aldı bunu bana. Bu şey böyle kalpli gösteriyor ışıklı yerleri. Bak şu ışığı aç anne.
Hangine?
Şu yukarıdaki ışığı. Ama onlar nasıl görecek ki? Ama onlara takamıyorum ki ben gözlüğü.
Sen taktığında kalpli mi görüyorsun?
Evet.
Hmm. Al.
Bunu...
Bu Prada.
Aha! O ne lan? Bu, aa, bunun böyle bir gözlüğüm vardı benim.
Ya ben olmasam sen ne yapacaktın bilmiyorum.
O ne kalama.
Bak bir tane de böyle antin kuntin bir şey var.
Evet o da var. Anne şu ışığı kapatsana biraz arkada patlıyor da.
Ben gidiyorum zaten.
Tamam.
Anne hangi gözlüğü kaybetmiş gene?
Ee, markası Prada olan. Hep Prada kaybediyor bu.
Onun Prada'yla alıp veremedi. Şu aşağıda yok mu?
Hepsini aldı onları.
E, çantalarda yok mu şunda?
Bakmadık. Ona baktım.
Bunda?
Ona bakmadım.
Şuraya bak bakayım.
Hadi bulalım onu.
Allah'ım. Kafaya koy.
Anne yani iki durup bir durup gözlük mü alacağız biz aynı şeylerden?
İyi de karton çantadan bahsediyor.
Ne kartonu ya?
Victoria's Secret.
E
Victoria's Secret çantasındaydı.
Onu çöpe attık Feride.
Ne?
Ama içi boştu ben attığımda. Gözlüğü atacak halim yok yani.
kutusunu mu attınız?
Bilmiyorum. Buralara baktınız mı? Ay yemin ederim. Çekil bakayım. Giyinme odası var.
Arkadaşlar hiç problem
E bak buralarda her yerde gloss var bak.
Nerede?
Al.
Ben çok dağınık bir insanmışım. Okey.
Allah.
Ben sürekli bir şeylerimi kaybediyormuşum. Okey. Ben yaramazmışım. Okey. Okey. Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Ee, ne söylemiyor?
Ama orada mı kesin bilmiyorum.
Bu burada.
Aa, bir de Swarovski vardı. Onu takayım.
Ama Prada nerede bilmiyorum.
Hmm.
Aa, bizim senedi ta Alaşehir'den buraya getirmiş.
Kim?
Foto.
Arkadaşlar yayın yapıyorum. Bu odadan çıkar mısınız?
Ben mi getirmişim?
He.
Ben neden getireyim senin senedini?
Sen aldın ya.
Neyi ben aldım?
Şu ışığı kapatın. Işığı kapatın ışığı.
Ya bir susar mısın be?
Neyse.
Ya gözlüğü kaybetmiş olabilirim.
Kaybet.
Ee,
Ne yapalım?
Allah Allah, zaten bir sürü gözlüğüm var.
Aynen.
bir kes ya.
Bana diyorlar.
Anne biz gözlükleri alırken iki bin lira, üç bin lira, sonra bu kaybediyor on bin lira, on beş bin lira oluyor. Bunlar ne anne?
Ne ya? Ivır zıvır.
Bunun içinde yok mu?
Kutu var onun içinde.
Şu an odada.
Hmm. Anne şunu alsana oraya. Her yer her yerde ya.
Ne oldu?
Nerede olabilir ki? Bunun içinde olabilir mi?
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın. Çünkü böyle şeyler acele gelmezdi. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana.
Başka türlü gitmiyorlardı. <laughs> Aa! İyi bir gözlük kaybettik. Benim de içime oturdu şu an. Buradaki gözlük işte şu. <laughs> Şunu kaybettim.
Ne yapabilirim? Unutabiliyorum bazen. Ben de insanım, giden gözlük olsun. Tırıtıtın. Gözlüklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir zaman yine denediğimiz anlarda. Evet arkadaşlar, saat on bir olmuş artık. Ben yavaştan yayını kapatıyorum. Öyle ufak bir sizi özledim yayını yaptım. Annem burada çünkü. Birazcık annemle vakit geçireyim. Gözlüğü kaybetmeseydim iyiydi ya. Neyse. Yenisini alırım. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Sizi buradan çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.